Araba.
Aç.
Araç.
Üstümüze geliyor yoldan.
Kaldı.
Direkt üstümüze geldi.
Tamam.
Yapma. Beni baydı. Çok aç adamlar.
İki tanesini
Neredesin hacı abi?
Sisi kim attı buraya?
Sen arka tarafta mısın?
Dikkat et, adamlar hemen önümüzde.
iki tanesi düştü.
Yat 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 yat.
Amına koyayım ya. Seni kaldıracağım derken sikti belanı.
Dedim sana adamlar burada diye.
Hadi gel sürünek oraya doğru.
Vay ne ya.
Kö- Kötü oldu ya.
Cenaze anın dokunsan ölecek.
Nerede?
İşaret atmaya çalışacağım. Vurdun. Gel. Önce Daimala Falatiko'ya koş.
İşaretimi vurdun mu?
Vurdu vurdu direkt öldü.
Hepsini ben öldürdüm zaten. Daha ne yapayım ya?
Nazım'a koş, Nazım'a koş. Yetişemeyeceğim.
Ya adam yetişir ya.
Oo adam ya.
Bize yakışmaz ha. Geride adam bırakmayız biz.
Aha biri atıyor.
Ha siktir ya. Beni sislemeden kaldırma. Sen nereye sisliyorsun?
Adam ölecek ya şimdi.
Ben hariç her tarafı sisledim maşallah, bravo. Beni kaldır beni.
Acaba ben buradan nereye koşacağım?
Evlerin içine girin ya. Can yaptığınız gibi.
Daha ben ne yapabilirim? Bir salak.
Birle, birbirlerine düştü onlar.
Güzel. Gelsinler. Amına koyayım. İleriden gidiyor.
Uya- uyandırmaya gelecek herhalde.
Saklanalım mı?
Benim namlucu nereye gitti?
Durdu mu araba?
Ses kesildi.
Sen bunlardan ne?
Evet abi bir tane komp aldım ama. Senin miydi? Tamam gel atayım gel.
Yo yo.
Oh. Oh be.
Al.
Araç.
Burada çanta üç araç.
Ben ben. Arabayı gömüyorum.
Abi tepede adam mı vardı? Bu, taraf, bu tarafta bir yerde.
Tamam sakin. Biz bu dakikadan sonra drop var şurada.
Ad adamlar iniyor.
Nerede? Nereye iniyor? Yön söyleyin.
Abi üç üç yüz beş iki yüz doksan beş direkt önümüze iniyorlar tepeye.
Tamam tamam. Gelin.
Geldik abi.
Arabayı nereye koydun?
Aa şuraya sakladım. Gelin gelin.
Gidiyoruz, hazır herkes.
Abi dursak mı?
Çok aradayız yalnız ha. İki grup var aramızda. Buradaki adamlar bul.
Gidelim bak buradan.
Pencereden içeri girdim. Tamam, devam edin. Gelin gelin gelin.
Bin bin bin. Bas abi bas bas bas. Abi daha şuraya falan çıkalım maviye.
Aracı buraya bıraktım. Vardı buralarda.
Etsek de şerefsizler yatıp yatıp gelip vuruyorlar abi.
Bakalım mı?
Bakıyorum ama hiçbir hareketlilik yok gibi. Dönelim.
İşaretledim evde adam.
Alan dışı bir dakika.
Oo, beyler kaldırın beni. Alan kaskımı aldı piç. Boş verin, hiç bakmayın. Buradan gireceğiz arabaya atlayıp. Çok arada kalacağız yoksa. Kit yapıyorum, sonra gidiyoruz.
Bomba geldi.
O kadar yakınlar mı lan bu piçler?
Evet, aşağıdaki evlerdeler.
Görüntü.
Nerede?
Mavide.
Size gelecek. Araç bin. Beyler araç bin.
Koşuyoruz abi.
O mavidekiler çok uzak. Alan geliyor.
Hadi atlayın. Beyler burayı alıyoruz hemen. Soldaki evleri sokmayalım içeri.
Şurada takım. Takım şurada.
Sonra bakın ben atıyorum.
Öldü bir tanesi orada gitti.
Sağımız attı.
Tamam.
iki yüz kırk falan bir atış geldi de emin değilim nereden geldi.
Bomba atıyorum. Yo.
Abuzer yaklaş. Abuzer yaklaş.
Geldim hacı abi.
Tamam, yok bir şey.
Ev çıktı mı?
Hadi bak dörde üç kaldık. Çok avantajlıyız.
Buz basalım. Buz basalım. Buz basalım.
Aynen, bu sınırı bassın herkes.
Gereksiz işaretleri kaldır.
Alanın gene içindeyiz. Kef kenarındayız.
Drop önümüzde.
Boş verin drop'u şimdi. Adamlar nerede onu tespit edin.
Onlar drop'u kesecekler abi.
Sis var.
Ses mi var?
Sis var sis.
Nerede?
Aa şurada. Mavide.
Tamam.
Bomba yedi orası. Biz bunu fırsat bilerek kaçalım mı?
Bizim için daha iyi.
Sayıca çoğunluğuz o zaman.
Olabildiğince cover'da kalmaya bakalım.
Drop'un oraya gidelim mi abi? Yoksa burada duralım mı?
Ya dur oğlum ya. Ya.
Sen
Yok gitmeyeceğim abi. Drop'luk bir şeyim yok da. Hani o tarafa gidelim mi diye sordum abi.
beyler gelecek.
Drop'tan set alıp geliyorum. Zırhım patlak.
Aha bir kişi kaldı. Bitti oyun bin.
Mavi çip çağrısı engellendi falan diyor.
Alana gidecek büyük ihtimal.
Aha burada.
Alan.
Easy game easy life.
Adam ya. Vallahi adam.
Herkes yanımda toplansın.
Oğulcan şov yaptı. Ben lobiye döndüm abi.
Sıfır adam öldürmeyle birinci oldum.
Oğulcan taşıdı abi bizi.
Yok ha.
Başlık belli.
Aynen.
Gereken yazılsın ya.
Ben hiç hasar vermedim herhalde, sıfır. Bakayım.